Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım bir Kasım Akrep yeni ayı sevgili İkizler Burcu'nu nasıl etkileyecek? Kuvvetli bir yeni ay. Neden? Çünkü yeni ayın yöneticisi yirmi dokuz derecede ve Plüton'la karşıt açı içerisinde. Yani yeni ayın iki yöneticisi de birbirine zıt açıda ve bir değişim, bir dönüşümü tetikler vaziyette sevgili İkizler Burcu. Bu da demek oluyor ki bazı konularda hayatımızda köklü değişim ve dönüşümler, e, gelebilir. Şimdi ilk olarak iş hayatınız ve günlük rutinleriniz. Bu dönemde, e, iş düzeniniz ve sağlığınızla ilgili önemli, e, değişim, dönüşüm kararları alabilirsiniz. Belki bazı sizi zorlayan günlük alışkanlıklarınızı değiştirmek, ya bu işte beni çok zorluyor, ben bu işi şöyle çöz-, çözeyim bundan sonra dediğiniz, hani bir şeylerin daha pratik yollarını bulmaya yönelik adımlar atabilirsiniz. Başka bir açıdan iş yerindeki monoton düzen, yani ben de bundan çok sıkıldım ya, her şey çok aynı dediğiniz e, noktada yeni bir düzen kurmaya karar verebilirsiniz. Bu iş düzeninizi değiştirmek, belki çalışma biçiminizi değiştirmek, belki de yeni bir işle, e, bağlantılı olabilir. Sağlığınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. E, yeme içme düzeniniz, kendinize dikkat etme biçiminiz, e, egzersizleriniz, hani böyle hayatıma, bedenime dikkat etmek istiyorum. Hani artık daha sağlıklı olmak için bir şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Aynı zamanda burası iş yerinizdeki arkadaşlarınızı da ilgilendiren bir alan. Ee, onlarla olan ilişkinizde biraz profesyonel sınırlar koymak isteyebilirsiniz. Ee, veya iş yerinizdeki arkadaşlarınızın değişmesi, dönüşmesi gibi durumlar, e, sizin de düzeninizi değiştirebilir. Belki hani sürekli aynı ekip içerisinde çalıştığınız arkadaşlarınız içerisinde bir takım değişiklikler bir Kasım'dan sonra söz konusu olabilir. Bir başka açıdan baktığımız zaman şimdi Mars ne dedik? yirmi dokuz derece yengeçte. Burası para evi sevgili ikizler. Yani sizin para evinize denk geliyor ve milyoner derecesi, yirmi dokuz derece yengeç milyoner derecesi ve sevgili ikizler burcu büyük kazançlar için harekete geçebilirsiniz. Ve bunun için ciddi anlamda enerji ve efor sarf etmek isteyebilirsiniz. Ya ben, e, maddi bir kazanç elde etmek istiyorum veya bir şeye sahip olmak istiyorum. Bunun için de gereken efor neyse bunu yapacağım veya gereken yatırım neyse bundan kaçmayacağım, yapacağım diyebilirsiniz. Tabii ki Plüton'un karşı tarafta olması bir hani zıtlaşmayı da beraberinde getiriyor, bir hani direnci de beraberinde getiriyor ve ölçülü riskler almanın, e, önemini altını çiziyor. Bazı birikimleriniz olabilir. Bu birikimlerinizi bir masraf için kullanma durumu söz konusu olabilir. Ama tüm bunlar olurken de bir taraftan çok büyük bir kazanç fırsatı da önünüze çıkabilir sevgili ikizler. Fırsatları böyle gözünüzü dört açıp bu dönemde özellikle bir Kasım döneminde, e, kontrol etmekte fayda var.
Bir başka açıdan maddi hayatınızı, varlıklarınızı güvenceye almak isteyeceğiniz bir dönem, güvendiğiniz alanlara çekilmek isteyeceğiniz bir dönem ve böyle elinizde tutmak isteyeceğiniz bir dönem. Yani hani yatırım yapacaksanız bile e, gerçekten inandığınız şeylere hani paranızı yatırmak, e, böyle hani geleceğinden endişe duyduğunuz şeylere çok fazla e, yatırım yapmama taraftarı olabilirsiniz. Hatta sallantıda gibi gelen ya da size güvende hissettirmeyen bazı daha önce yaptığınız yatırımlarımız varsa bunları da güvenli alanlara çekmek isteyebilirsiniz. Ve sevgili ikizler burçları, bu süreçte kendi işinizi kurma kararı veya eski iş düzeninizle vedalaşma durumları söz konusu olabilir. Pek çok ikizler burçları daha fazla kazanmak adına kendi işine yönelebilir. İlla da hani çalıştığınız yeri terk edip yeni bir iş kurmanızdan bahsetmiyorum. Belki çalışma hayatınız devam ederken aynı zamanda bireysel anlamda da kazanabileceğiniz yeni alanlara adım atabilirsiniz. Ve devam ettiğimde Mars ve Plüton'un çekişmeli durumu bir takım ortaklaşa kazançları da gündeme getirebilir. Ortaklı işlerden gelebilecek olan karlı kazançlar, bir arkadaşınızla birlikte yaptığınız bir iş olabilir e, veya hani bir işte karı alıp başka bir şeye geçmek olabilir. E, böyle kökten değişim, kökten dönüşümü içeren e, süreçler söz konusu olabilir. Bir borcunuz varsa bunun kapanması, bir yükten kurtulma, e, bir hani partnerinizle birlikte bir finansal karar alma veya bir kredi başvurusunda bulunma veya mevcut borçlarınızı yapılandırma gibi süreçler gündeme gelebilir. Burası aynı zamanda iş düzeniyle de ilgili dedik. Hani çalışma saatlerinizden şikayetçi olan ikizler burçları ya da çok yorulan ikizler burçları bu dönemde çalışma saatlerinizle ilgili önemli değişimler söz konusu olabilir. Bu belki sizin kendi isteğinizle atacağınız bir adım, hani çalışma saatlerinizi düzenlemek ya da iş yerinizde hani size gelecek olan biraz daha esnek bir sisteme geçtik ya da değiştiriyoruz çalışma saatlerimizi diye bir takım süreçler olabilir. Evden çalışma sistemi e, bu dönemde gündeme gelebilir. Hani e, biraz daha bağımsız olabileceğiniz, evden çalışabileceğiniz bir sistem e, ön plana çıkabilir. Ya da zaten ben böyle bir değişikliği yaptım diyorsanız bu anlamda daha kalıcı olması adına da bir takım adımlar atabilirsiniz. Yine devam ettiğimde burası parasal alan dedik sevgili ikizler. E, harcamaların gözden geçirilmesi, bir takım e, giderlerin kesilmesi, hani gereksiz gördüğünüz ya da e, size sizden çıkan ama getirisi az olan bazı şeylerin kesilmesi ve e, maddi güvenliğinizi artırmak için uzun vadeli yatırım planları yapmayı düşüneceğiniz bir dönem. İkizler Burcu bu e, milyoner derece sizi çok tetikleyecek parasal anlamda.
Dolayısıyla çok büyük bir şeyi kazanabilirsiniz. Çok büyük bir yerden gelir, kazanç elde edebilirsiniz ve bu hayatınızda kökten toptan bir değişimi başlatabilir. Tabii ki doğru kararlar, kararlar vermek lazım. İşin ucunda Plüton'da olduğunu unutmamak lazım. Yani geri dönüşü olmayan bir şey. Belki bir yerden bir kazanç elde edeceksiniz ve artık o işi yapmaya karar vereceksiniz. Hani diğer işi bırakıp ya da e, hani bir iş kurmaya karar vereceksiniz. Bu noktada önemli adımlar sizleri bekliyor diyebilirim. Ev hayatınıza geçtiğimiz zaman e, şimdi kendi e, yaşam alanlarınızla ilgili, duygusal hayatınızla ilgili belki bazı duygularla yüzleşme, kendinize ait olan duygularla, hissettiğiniz duygularla yüzleşme ve gerçek duygularınızı tanımlama. Yani ben aslında ne hissediyorum? İçsel anlamda bir bağlantı kurmak, kendi duygularınız ve değerlerinizle veya bir ilişkiniz varsa bu kişi benim değerlerime ne kadar uygun, benim hayatıma ne kadar uygun diye sorgulama gibi bir sürece giriş yapabilirsiniz. Belki de bugüne kadar hiç sorgulamadığınız bazı şeyleri sorgulamaya başlayabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili özellikle de değer kavramı. Yani ne kadar değer veriyor, ben ne kadar değer veriyorum, benim için ne kadar önemli gibi konular çok gündemde olacak görünüyor sevgili ikizler. Evet güzellerim, bize ulaşmak isterseniz aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan bize ulaşabiliyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz nasıl ulaşacağım diye. E, linkimiz aşağıda, melysid nokta com'dan ulaşabilirsiniz. E, burada bir blog bölümümüz var. Ona göz atabilirsiniz. Bir de yeni koçluk bölümü açtım. Onu da e, inceleyebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.